Howdy, partners.
That's the hole I just came through. Right there. Okay, here we go. The Nutty Putty Cave.
John Edward Jones, Utah Gölü yakınlarında bulunan Nutty Putty olarak bilinen bu mağaranın dar yollarında ilerliyordu. Keşif sırasında mağaranın en dar noktalarına girerek yeni bir rekor kırmak istedi. Ancak yolunu kaybederek yanlışlıkla daha önce kimsenin girmediği dar bir geçide sıkıştı. Burası mezar kadar dar bir yerde. Nefes almak bir yana ellerini bile hareket ettirmek zordu. Ne yazık ki John burada sıkışıp kaldı. Utah, Salt Lake City yakınlarında bulunan bu ünlü kireçtaşı mağarası ilk olarak 1960 yılında Dale Green tarafından keşfedildi. O zamandan beri binlerce mağaracı buraya gelip dar geçitlerde yeteneklerini test etmeye başladı. Ancak mağaranın tehlikeli yapısı nedeniyle zamanla güvenlik endişeleri ortaya çıktı. Nutty Putty mağarası yalnızca 76 cm genişliğindeki dar tünelleriyle ünlüdür. Bu da demektir ki sadece belli bir vücut ölçüsüne sahip kişiler bu mağarada rahatça hareket edebilirdi. Her yıl yaklaşık 5000 ila 10.000 kişi burayı keşfetmeye geliyordu. Ancak 1999 ila 2004 yılları arasında burada bazı kazalar yaşandı ve mağaranın güvenliği hakkında birçok soru işareti oluştu. Örneğin 23 yaşındaki bir adam saatlerce bir çukurda mahsur kaldı. Bu tür olaylar nedeniyle yetkililer 2006 yılında Nutty Putty mağarasını kapatma kararı aldı. Profesyonel mağaracılar mağaranın yalnızca deneyimsiz insanlar için kapatılması gerektiğini savunurken yetkililer burayı bir ölüm tuzağı olarak değerlendiriyordu. Nihayetinde 2007 yılında mağara yeni kurallar ve bir yönetim komitesiyle tekrar açıldı. Artık mağaraya yalnızca deneyimli ve profesyonel ekipmanlara sahip kişiler girebilecekti. Nutty Putty mağarasına girmek isteyenlerin 21 gün önceden izin başvurusu yapması gerekiyordu. Salt Lake City'den iki kardeş olan John ve Jonathan Jonas da bu izne başvurdu. 24 Kasım 2009 saat 20.00. 26 yaşındaki John Jonas ekibiyle birlikte Nutty Putty mağarasına giriş yaptı. Kardeşler daha önce birkaç kez mağara keşfi yapmıştı. Ancak bu mağaraya ilk kez giriyorlardı. İlk bir saat boyunca her şey yolundaydı. Mağaranın en büyük boşluğu olan Milk Slide adlı bölgeyi keşfettiler. İşte bu noktada John, Jonathan ve iki arkadaşları mağaranın en zorlu bölümü olan Doğum Kanalı adlı yere girmeye karar verdi.
Doğum kanalı o kadar dardı ki buraya ulaşabilen kişi sayısı oldukça azdı. Burası hem aşırı dar hem de yolunu bulması çok zordu. Daha önce birçok kişi bu yolda sıkışıp kalmıştı. Ancak John ve arkadaşları oldukça fit oldukları için bu bölgeye girmeye karar verdiler. Gruptaki diğer kişiler ise geride kaldı. Aslında bu fikir tamamen John'a aitti. Bu yüzden en önde o ilerliyordu. Yol o kadar dardı ki John karnının üzerinde yuvarlanarak ilerliyordu. Doğum kanalına girdiğini sanıyordu. Ancak farkında olmadan yanlış bir yöne saparak mağaranın en dar bölümlerinden biri olan The Screwy Hole adlı geçide girdi. Mağara haritasına göre John'un sağa dönerek doğum kanalına gitmesi gerekiyordu. Ancak o sola dönmüştü, yol giderek daralmaya başlayınca geri dönemez hale geldi. Ama umudunu kaybetmeden ilerlemeye devam etti ve ileride yolun genişleyip geri dönebileceğini düşündü. Aşağıda bir açıklık gördü ve belki de buradan dönebilirim diye düşündü. Ancak işler daha da kötüleşti. Yaklaşık 3 metre ilerledikten sonra 45 santimetre genişliğindeki bir geçide sıkıştı. Önü kapalıydı ve şimdi John baş aşağı şekilde bir çamaşır makinesi büyüklüğündeki bir boşlukta sıkışıp kalmıştı. Baş aşağı olduğu için elleri vücuduna sıkışmıştı ve onları hareket ettiremiyordu. Defalarca çıkmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Bu sırada John kardeşi Jonathan'a seslenmeye başladı. Jonathan geldiğinde önce John'un sıkıştığını fark etmedi ve şaka yaptığını sandı. Ancak durumu anlayınca korkuya kapıldı. Kardeşinin bacaklarını tutarak birkaç kez çekmeye çalıştı. Fakat bu durum işleri daha da kötüleştirdi. John daha da aşağıya kaydı ve tamamen hareket edemez hale geldi. Bu noktada profesyonel yardım almaktan başka çareleri yoktu. Ancak mağaranın bu kadar derininde cep telefonu sinyali yoktu. Bu yüzden Jonathan mağaradan dışarı çıkıp 911 aradı ve sonra hızla geri döndü. Yaklaşık 3 saat sonra ilk kurtarma ekibi bölgeye ulaştı. İlk kurtarma girişimi Suzy Motala tarafından yapıldı. Suzy, John'u 2 saat boyunca çıkarmaya çalıştı. Ancak John tahmin ettiğinden daha kötü bir şekilde sıkışmıştı. Alan o kadar dardı ki Suzy, John'u çıkarmak için çeşitli araçlarla bölgeyi açmaya çalıştı. Ancak bu da işe yaramadı. Sonunda Suzy bitkin düşerek mağaradan çıktı. John'un eşi, kızı ve 30 kişilik bir kurtarma ekibi dışarıda bekliyordu. Birçok farklı yöntem denendi. En son John'un bacaklarına bağlanacak bir halat ve makara sistemiyle onu çekmeye karar verdiler. Ancak makaraların doğru yere sabitlenmesi için mağara duvarlarının delinmesi gerekiyordu. Ve bu da taşların kırılıp yolu tamamen kapatma riskini taşıyordu. 213 metre derinlikte bu işlemi yapmak çok zordu ve çok zaman alıyordu. Bu arada kurtarma ekibindeki bir doktor John'u baş aşağı şekilde en fazla 10 saat hayatta kalabileceğini söyledi. Baş aşağı duran bir insanın kalbi tüm vücuduna kan pompalamak için normalden daha çok fazla çalışmak zorundaydı. Bu da kalp krizine yol açabilirdi.
Saatler geçtikçe kurtarma ekipleri John'u birkaç kez yukarı çekmeyi başardı. Ancak en son çekişte mağara duvarına sabitlenen makara yerinden çıktı ve John tekrar eski yerine düştü. John artık panik halindeydi ve morali bozulmuştu. Onu sakinleştirmek için mağaraya bir iletişim cihazı gönderildi ve eşiyle konuşması sağlandı. Toplam 19 saat süren çalışmalardan sonra John'un yüzü nihayet görünür hale geldi. Kurtarma görevlisi John'un yüzünde bir anlık mutluluk ifadesi gördüğünü söyledi. Ancak son çekişin yapıldığı sırada makara sistemi tekrar çöktü ve John yine sıkıştı. Sonunda John'un artık hareket etmediği anlaşıldı. Bir sağlık görevlisi onu kontrol etti ve 25 Kasım 2009 saat 23.50'de John Jonas hayatını kaybetti. John'un kalbi baş aşağı olmasının getirdiği ekstra zorluklarla vücuda yeterince kan pompalayamadı ve bu kalp krizine sebep olmuştu. Yetkililer John'un cesedini çıkarmak için birçok plan yaptı ama başarılı olunamadı. Mağaranın tamamen kapatılmasına ve John'un mezarı olarak ilan edilmesine karar verildi. Bugün hala Nutty Putty mağarasının içinde aynı pozisyonda duruyor. Dışarıda ise onun anısına bir plaket bulunuyor. Bu plaket cesaretini, keşif arzusunu ve maalesef trajik sonunu hatırlatmak için yerleştirilmiş. Hikayenin sonu keşiflerin başlangıcıdır. O yüzden abone olmayı unutmayın.